Show TV ekranlarının sevilen dizisi Baba yeni sezon bomba gibi geliyor. 16. bölümüyle ikinci sezona başlayacak olan Baba dizisinin yeni fragmanı yayınlandı. Sezon finaliyle akıllarda birçok soru işareti bırakan dizi izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Peki Baba dizisi ne zaman başlayacak? Yeni sezon ne zaman? İşte Baba'nın yeni sezon detayları. Baba yeni sezon 16. bölüm 1. fragmanı yayınlandı. Haluk Bilginer ve Tolga Sarıtaş'ın başrollerinde olduğu Baba dizisinde neler yaşanacağı merak konusu oldu. Baba'nın sürpriz ve şaşırtıcı gelişmelerle dolu yeni sezonu içinde geri sayım başladı. Nefesleri kesen tanıtımda Fazilet'in gözyaşları içinde Kadir'e baban nerede sorusu sorduğu anlar büyük merak uyandırdı. Baba'nın 15. bölümünde Kadircan Servet'in oradan ayrılmasıyla Cansu'nun karşısına çıktı ve onunla yüzleşti. Cansu'nun kendisinden kurtulmaya çalışması esnasında onu yanlışlıkla iten Kadircan, Cansu'nun uçurumdan düşüp ölmesine neden oldu. Büyük bir vicdan azabı yaşayan Kadircan polise giderek teslim oldu. Yaşar üzüntüden bayıldı ve düştü. Ay Yapım imzası taşıyan Baba dizisi bu sezona da bomba gibi bir giriş yapacak. Gökhan Horzum'un senaryosunu yazdığı dizinin hikayesi bambaşka yere doğru gidiyor. Yeni oyuncularıyla dikkat çeken dizi büyük sürprizlere gebe olacak gibi görünüyor. Haluk Bilginer ve Tolga Sarıtaş'ın başrollerinde yer aldığı Baba dizisinin yeni sezona yeni sürprizlerle giriş yapacak. Hikayeye yeni isimlerin girmesi, bölümlerin nasıl işleneceği de merak ediliyor. Bu sezon kadroya Levent Ülgen, Hazal Türesan, Buse Meral, Ali İl, Ezgi Dinçer, Volkan Kıran gibi oyuncuların da kadrosunda yer aldığı yapım hikayesiyle şaşırtacak. Kadir Saruhanlı karakterine hayat veren başarılı isim Tolga Sarıtaş, 30 Mayıs 1991 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Sivaslı olan Sarıtaş İstanbul'da doğup büyüdü. Halil Akkanat Lisesi'nden mezun oldu. Esenyurt Belediyesi Tiyatrosu'nda ve Tiyatro Zeytin Dalı'nda sahne aldı. Oyunculuk kariyerine 2009 yılında Bahtı Kara filminde canlandırdığı Berk rolüyle başladı. Filmde Reha Özcan, Yeşim Ceren Bozoğlu, Altan Pak ile birlikte rol aldı. 2010 yılında Özlem Tekin'in Kimse Bilmez şarkısının klibinde oynadı. Aynı yıl TRT1'de yayınlanan Sen de Gitme dizisinde Mert karakterini canlandırdı. 2011 yılında Kaledeki Yalnızlık filminde Feyyaz karakteriyle rol aldı. Sonrasında Arka Sokaklar ve Öyle Bir Geçer Zamanki dizilerinde bölüm oyunculuğu yaptı. 2013 yılında Star TV'de yayınlanan 20 Dakika dizisinde Ferdi karakterini canlandırdı. 2013 yılında Star TV'nin Muhteşem Yüzyıl dizisinde yer aldı. Tolga Sarıtaş, Şehzade Cihangir karakterini canlandırdı. Burada Halit Ergenç, Meryem Üzerli, Nebahat Çehre, Okan Yalabık'la birlikte çalıştı.
Aynı yıl TRT1'de yayınlanan ve bir mini dizi olan Büyük Sürgün Kafkasya'da Cemil karakterini canlandırdı. 2016 yılında Kötü Çocuk filmindeki Meriç Tuna karakteriyle başrol olduğu ilk sinema filmini çekmiş oldu. Dram ve romantik türdeki filmin yönetmen koltuğunda Yağız Alp Akaydın oturdu. Filmde Afra Saraçoğlu, Sarp Akkaya, Tülin Özen ve Can Sipahi ile başrolü paylaştı. 2017 yılında 44. Panten Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Başarılı oyuncu yine aynı yıl 4 ödülün daha sahibi oldu. Birçok projede yer alan yakışıklı isim Doğuş Çay'ın reklam filminde yer aldı. 2017 yılında Star TV'de yayınlanan Söz dizisinde Yavuz Karasu karakteriyle başrolü üstlendi. Tolga Sarıtaş bu dizideki performansı ile 46. Uluslararası Emmy Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu kategorisinde finale çıktı. Yine 2017 yılında İpana, 2018 yılında Pepsi Max markası için kamera karşısına geçti. 2019 yılında Fox TV'nin Ferhat ile Şirin dizisinde Ferhat Taşçı karakterini canlandırdı. 2020 yılında Blue TV'de yayınlanan ve ilk bölümüne konuk oyuncu olarak katıldığı Yarım Kalan Aşklar dizisinde Ozan karakterini oynadı. Sonrasında Ali Rıza Altay karakteriyle Show TV'de yayınlanan Arıza dizisinin başrolünü üstlendi. Dizide yolları bir taksi macerasıyla kesişen ve farklı dünyanın iki insanının tehlikeli bir aşkla yelken açması konu edinildi. Burada Ayça Ayşin Turan'la başrolü paylaştı. Dizinin ilk bölümü 13 Eylül 2020 tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Recai Karagöz yaptı. Yılmaz Şahin ve Çağla Kızılelma senaryosunu kaleme aldı. Aksiyon ve dram dizisi yayınlanan 30. bölümüyle final yaptı. Kazandığı pek çok ödülün yanı sıra Uluslararası Emmy Ödülleri'nde 2019 yılında en iyi kadın oyuncu ve 2020 yılında da en iyi erkek oyuncu kategorilerinde final jüriliği yaptı. Emmy Ödülleri'nde jüri üyeliği yapan ilk Türk oyuncu olarak tarihe geçti. Başrol olarak ekranlarda gördüğümüz usta isim Haluk Bilginer ise 5 Haziran 1954 tarihinde doğdu. Devleşmiş bir isim olan başarılı oyuncu İzmir'in Seferihisar ilçesinde dünyaya geldi. Babası sigortacı Tahsin Bey, annesi ev hanımı Bedriye Hanım. Çiftin 3 çocuğunun ortancısı olan Haluk Bilginer'in çocukluğu İzmir'de geçti. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro öğrenimi gördü. Mezun olduktan sonra İngiltere'ye gitti. Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde ileri tiyatro öğrenimi gördü. 1980 ile 1991 yılları arasında İngiltere'de çeşitli tiyatrolarda rol aldı. 1987 yılında Gecenin Öteki Yüzü adlı film çekimi için İstanbul'a geldi. Hayatını bir süre İstanbul-Londra arasında sürdürdü. 1990 yılında Ahmet Levendoğlu ve Zuhal Olcay ile tiyatro stüdyosunu kurdu. Geçtiğimiz yıllarda Altın Koza Onur Ödülünü alan Haluk Bilginer meslek kariyerine onlarca ödül sığdırdı.